Yıl boyunca etkinlikler düzenleyerek çocukların kültürel ve sosyal gelişimine katkı sunan Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'nun çocuklara karne hediyesi olan Akhisar Çocuk Şenliği başladı. Program kapsamında 30 Ocak ve 1 Şubat tarihleri arasında boyama atölyeleri, kedi evi yapımı, macera parkuru, çocuk tiyatrosu, maskot karakterlerle eğlence, bisiklet sürme eğitimi, yüz boyama gibi birçok etkinlik ve sürprizlerle çocuklar hem gönüllerince eğlenecek, hem de stres atacak. Ücretsiz hayata geçen şenliğin ilk programı olan Sevimli Müzisyenler adlı çocuk tiyatrosunda salonlar doldu taştı. Akhisar Belediyesi Park İçi Kültür Salonu'nda Yunus Emre Belediyesi Kent Tiyatrosu tarafından sahnelenen tiyatro oyununda çocuklar unutulmaz hatıralar edindi. Aileleri ile birlikte tiyatro izlemeye gelen çocuklar, gösterimleri keyif ve ilgiyle izledi. Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, çocuklar için keyifli ve güzel bir sömestr tatil programı hazırladıklarını belirterek şu açıklamalarda bulundu: "Çocuklarımızın gülen yüzleri en büyük motivasyonumuz. Biz Akhisar'ımızı mutlu çocukların kenti yapmak için çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza yapılan yatırım en değerli yatırımdır. Bugün de çocuklarımıza karne hediyesi olarak düzenlediğimiz tiyatro oyunu ile çocuklarımızı buluşturduk. Onların keyif aldığını ve mutlu olduğunu görmek bizim için çok önemli. Çocuklarımızın hem stres atabileceği, hem öğreneceği hem de doyasıya eğleneceği şenliğimize tüm çocuklarımızı bekliyoruz," dedi.